Fenerbahçe'ye kiralık olarak geldiği dönemde Suudi basınının Jhon Duran için yaptığı Al Nassr psikolojik sorunları olduğu için kısa süre önce 77 milyon euro ödemesine rağmen göndermek istedi haberleri camiayı rahatsız etti. Daha sonra Kolombiyalı golcünün ülkesinde parti parti gezdiği, milli takımdan hocasıyla kavga ettiği için sakat olmamasına rağmen ayrıldığı haberleri iyice keyif kaçırdı. Fotospor bile o haberlerden etkilendi, hatta o dönemde Fotospor, Fenerbahçe'ye mutlaka patlayacak yıldız, ya sahada ya elde haberini yaptı. Ancak bir hafta önce Abdın Sports Illustrated durumun hiç de Suudi basının iddia ettiği gibi olmadığını yazdı. Bir ifade çok dikkat çekiciydi: Ronaldo, Duran'ın varlığından ilk andan itibaren memnun değildi. Kendisine potansiyel rakip olarak görüyordu. Ronaldo başının en büyük belasıydı. Duran'ın aslında sorumlu bir oyuncu değil, kafasının rahat olmasına ihtiyacı olduğu geldiğinden beri gösterdiği performansla ortaya çıktı. Ronaldo gibi kendisine engel olan bir megaloman değil, En-Nesyri gibi bir abisi var. İstanbul yaşamak istediği yer. Riyad gibi sokağa çıktığı zaman hiçbir şey yapamayacağı, sadece evde vakit geçirmek zorunda olmadığı bir şehir değil. Ailesi bile İstanbul'da yanında. Suudi Arabistan'da hep yalnızdı. Ailesi Birmingham'dan sonra İstanbul'u görünce adeta çarpıldı. Stefano Pioli gibi takımı Ronaldo istediği gibi kuran değil, Mourinho gibi Başkan Ali Koç'tan aldığı yetkiyle futboldan tek sorumlu olan bir teknik adamla çalışıyor.